Şimdi bunun için detayları dinleyeceğiz. T V yüz muhabiri Fatih Boyraz bugün mecliste Ankara'da. Fatih, normalde aslında grup toplantısını yapmıştı C H P Salı günü İstanbul'da ama bugün bir de kapalı grup topladılar. Orada neler konuşuldu senden dinliyoruz.
Evet Kübra Apar, aslında Özgür Özel bir haftadır bilindiği üzere İstanbul'daydı. Mesaisini orada yürütüyordu. Dün akşam saatlerinde Ankara'ya geldi ve sıcağı sıcağına iki kritik toplantıya başkanlık etti. Aslında o özellikle kapalı grup toplantısı genel merkez binasında olacaktı. Öyle duyurulmuştu ilk etapta saat on dört itibarıyla diye, ancak o kapalı grup toplantısı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne alındı. Parti meclisi genel merkezde gerçekleştirildi. Tabii gün boyu gelişmeleri takip ettik. Öncelikle parti meclisindeydik. Tabii önemli üç başlık vardı parti meclisinde. Özellikle olası kayyum atanması, yine Ekrem İmamoğlu'nun adaylık süreci ve bunun yanında aslında yine e, Ekrem İmamoğlu'nun adaylık süreciydi. Tabii bu, bu konular etraflıca ele alındı ve parti meclisine bir oylamaya sunuldu Ekrem İmamoğlu'nun adaylığı. İlk etapta aslında oradan bir onay alındı parti meclisinden ve Özgür Özel bunu şöyle ifade etti. Parti meclisindeki tüm üyeler el kaldırarak Ekrem İmamoğlu'nun adaylığına onay verdi dedi. Tabii o parti meclisinden sonra aslında yine özellikle parti meclisinde kurultaya ilişkin de bir karar alınmıştı. altı Nisan'da yapılması planlanan olağanüstü kurultayın da parti meclisinin onayından geçti. Onu da ifade edelim parti meclisinde. Tabii o iki kararın ardından tabii Özgür Özel Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldi ve milletvekilleriyle birlikte kapalı bir oturum gerçekleştirdi. Aslında bunun en büyük sebebi Ekrem İmamoğlu'nun adaylık süreciydi. Zira sizin de belirttiğiniz gibi Ekrem İmamoğlu'nun adaylığının resmileşmesi için parti grubunda aslında yirmi milletvekilinin imzası gerekiyordu ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde bilindiği üzere yüz otuz dört milletvekili var. Bugün buradaki oylamaya tam yüz otuz iki milletvekili katıldı. Biri disiplin kuruluna sevk edildiği için oylamada yoktu. Bir diğer milletvekili ise hastalığı sebebiyle bugünkü oylamaya katılmadı. Gizli bir oylama gerçekleştirildi bu kapalı oturumda, yaklaşık iki saat sürdü. Öncelikle Özgür Özel bir konuşma yaptı tabii ki kurmaylarına. Ardından bir gizli oylama gerçekleştirildi ve bu oylama sonucunda buradaki toplantıya katılan tam yüz otuz iki milletvekilinin oyunu alan Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin resmi adayı olmuş oldu. Tabii resmi diyoruz ancak özellikle bu e, adaylığın resmileşmesi için, yani tamamen resmileşmesi için Yüksek Seçim Kurulu'nun almış olduğu bir seçim kararı olması ve bir askıya çıkması gerekiyor bir seçim takviminin, ancak öyle bir durum olmadığı için C H P içerisinde bu adayın artık netleştiğini ifade etmek mümkün. Zira Özgür Özel de sabah saatlerinde yaptığı o röportajda da yine kendisi de adaylarının Ekrem İmamoğlu olduğunu defaatle vurgulamıştı. Yine bu çerçevede parti meclisinde de ve buradaki kapalı grup toplantısında da milletvekillerinin onayı alınmış oldu. Hem İmamoğlu'nun adaylığı hem de e, olağanüstü genel kurula ilişkin. Tabii bugünkü iki kritik toplantıda bunların yanında birçok konu başlığı ele alındı. Sizin de belirttiğiniz gibi yeni bir yol haritası belirliyor Cumhuriyet Halk Partisi. Bunu kurmaylarıyla görüştü Özgür Özel. Özellikle imza kampanyası, aslında bir referandum niteliğinde bir imza kampanyası başlatmayı düşünüyor Özgür Özel. Bu çerçevede aslında tüm Türkiye'de bir kampanya başlatılacak ve Ekrem İmamoğlu'nun adaylığına ilişkin bir imza süreci olacak ve hedefleri ise aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin ee, özellikle ön seçimde Ekrem İmamoğlu'nun aldığı on beş buçuk milyon oyun üzerine çıkmak, yirmi milyon barajını da açmak olduğunu ifade ediyor Cumhuriyet Halk Partili e, kurmaylar. Tabii bu çerçevede yine çalışmalar gerçekleştirilecek. Özellikle milletvekilleri sahaya inecek bayram süresi boyunca, halk buluşmaları gerçekleştirecek. Bayramdan sonra ise aslında Cumhuriyet Halk Partisi artık tamamen sahaya inmiş olacak ve Özgür Özel başkanlığında birçok miting gerçekleştirecek. Bu çerçevede aslında e, özellikle büyük şehirlerden başlayacak Cumhuriyet Halk Partisi. İstanbul, Ankara, Bursa, İzmir gibi büyük kentlerde İmamoğlu'na yönelik, aslında desteğe yönelik mitingler gerçekleştirecek ve bu mitinglerde de Ekrem İmamoğlu'nun asli Cumhurbaşkanı adayı olduğunu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin sonuna kadar Cumhurbaşkanı adayı olduğunu ifade edecekler her mitingde. Tabii aslında Ekrem İmamoğlu önünde bir engel var. Özellikle diplomasının iptal edilmesine ilişkin bu bir engel teşkil ediyor. Buna ilişkin de Özgür Özel aslında hukuki yollara başvurmuş ve bu kararın iptali için yargıya taşımıştı konuyu. Bu konuda yine bugünkü o iki kritik toplantıda ele alındı. Önümüzdeki günlerde tabii atılacak adımları yine Özgür Özel ve kurmayları etraflıca ele alıyor olacaktır Kübra Par.
Ee, çok önemli detaylar anlattın. Çok çok teşekkürler. Ee, bakalım bu bayram süresinde bu sert rüzgarlar biraz sakinleşecek mi? C H P'de yol haritasını bu arada netleştiriyor. Artık resmen Ekrem İmamoğlu C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı. Bunun altını bir kez daha çizelim. Fatih, çok teşekkür ederim.